Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
İyi akşamlar. Çok iyi bir maç oldu bizim açımızdan. İlk dakikadan son dakikaya kadar hep topa hakimdik. Hep oyun üstünlüğü bizdeydi. Çok gol pozisyonuna girdik. Maalesef atamadık. Bir puanla bu haftayı kapattık. İyi hazırlanacağız. Önümüzde deplasmanda Adana Demir'le oynayacağız. İnşallah oradan da puan ya da puanlarla dönmeyi düşünüyoruz. Oyuncularımı tebrik ederim. Gerçekten mükemmel oynadılar.
Hocam e, Fatih Tekke bugün sahada santrafor olarak görev yapsaydı kaç gol atardı sizce?
O da aynısını maçtan önce söyledi. Bu tam benim havam dedi. Saha da güzel, hava da güzel. <laughs> Ne bileyim yani. Bir iki tane atardı herhalde. Yani çünkü o da aynı şeyi söyledi. Enteresandır. Yani sorduğunuz soru enteresan. O da aynı şeyi söyledi. Hava güzel. Tam benim havam dedi. Demek ki o da içine doğdu yani. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Arkadaşlar.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Hoş geldiniz. Öncelikle maçın e, kritiğini yaparsak bugünkü oynadığımız maç çok önemliydi. İstanbulspor için de önemliydi. E, her iki takım da playoff çizgisi üzerinde kalmaya gayret ediyor. E, İstanbulspor'un tabii e, maçlarına baktığınızda ikincilik de şansı vardı. E, bugün e, biz de galibiyet için oynadık. İstanbulspor da galibiyetin için oynadı. Herhangi bir e, zorlayıcı bir defans, katı bir defans gibi herhangi bir şey yapmadık. E, elimizden oyunda kalmaya gayret ettik. Futbolcularım çok çok iyi hazırlandı. Hocaları çok çok iyi hazırladı. Playoff'u hedefliyoruz. Bu ligin de zaten e, iyi takımlarından birisiyiz. Onun için bundan sonra kaybedilecek puanları söylediğim gibi telafisi mümkün olmadığı için her maçtan puan ve puanlarla çıkmak mecburiyetindeyiz. Ee, içerideki oynadığımız maçlarda talihsiz Samsun maçını berabere bitirdik. İnşallah bundan sonra da bu gayretin içerisinde olup playoff'a kalmak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Soru var mı?
Sorunuz, biz teşekkür ediyoruz. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum.
İyi